Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün üç tane milföyden yapılan çok pratik tatlı tarifi vereceğiz. Hemen birinci tarifin yapımına geçiyoruz. İlk tarifimiz şeftalili milföy tart. Yapımı çok basit. Bu şekilde milföy hamurlarını ikiye böleceğiz. Zaten ortadan böyle kare şeklinde kesilmiş şekilde. Şimdi bıçakla ortasından kesiyorum ve hamurları birbirinden ayırıyorum. Bu arada yapacağım yeri böyle unladım biraz. Şimdi milföy hamurumuzu kabarmaması için çatal yardımıyla böyle küçük küçük delikler açarak deleceğiz. Hamurun böyle kabarmaması ve, e, çok fazla şişmemesi için mutlaka bu adımı yapın. Şimdi her yerine böyle delikler açıyorum. Evet, tamamını çatalla delikler açtım. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısı ben, e, üç tarifte toplam bir tane yumurta sarısı kullandım. Yumurta sarısının tamamını sürüyorum. Şimdi üzerine toz şekeri ve tarçın karışımından serpeceğim. E, toz şekerini ne kadar seviyorsanız ona göre koyabilirsiniz. Ben yaklaşık üç yemek kaşığı toz şeker ve dört yemek kaşığı kadar tarçın kullandım. Bunu tüm tariflerime yetecek kadar ayarladım. Şimdi üzerine döktükten sonra şeftalileri bu şekilde dilimledim ve milföyümün üzerine şeftalileri diziyorum. Şeftalileri dizdikten sonra tekrar üzerine bu tarçın ve toz şekeri karışımından serpiyorum. Ve ilk tarifimizin milföyü hazır. Şimdi bunu tepsiye diziyorum ve tekrardan diğerlerinin yapımına geçiyorum. Ben üç tarifi de göstermek amacıyla yaptığım için bu tart için üç tane milföy dilimi kullandım ve bu kullandığım karışımlarda tüm tariflere yetti. Siz de buna göre miktarı artırıp veya azaltabilirsiniz. Ben hepsini bir tepside pişireceğim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Şeftalili milföy tartın üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, şimdi ikinci tarifimiz çikolatalı milföy muffine geçiyoruz. Yine tezgahı unladım. Milföy hamurumu kare şeklinde kestim. Üzerine de bu şekilde un serpiyorum. Unu güzelce hamuruma yediriyorum ve hamurumu bir merdane yardımı ile açmaya başlıyorum. Milföy hamurumuzu dikdörtgen büyüklüğünde olacak kadar açıyoruz. Hamur dışarıda durduğu için ve hava da sıcak olduğu için bazı yerlerde daha yumuşak oluyor. Oralara un serperek açmaya devam edebilirsiniz. Bu tarif hem çıtır çıtır çikolatalı ama kesmeyecek bir tarif olduğu için mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem kek görüntüsünde ve tadı kek tadında ama dediğim gibi çıtır çıtır, mutlaka bu tarifi deneyin. Hatta misafirlerinize pratik bir şekilde bu tariften yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi hamurumuzu açtık. Üzerine normal sürülebilir çikolata sürüyoruz. Herhangi bir çikolata kullanabilirsiniz. Bu şekilde tamamını çikolatayı yayıyoruz. Evet, hamurumuzun her yerine çikolatayı sürdük. Şimdi bir kenarından başlayıp rulo şeklinde bu şekilde sarıyoruz. Hamuru rulo haline getirelim ve diğer kesme işlemine geçelim.
Evet, hamurumuza rulo şekli verdik. Bu şekilde kenarlarını düzeltiyorum ve biraz daha üzerine hafif bastırarak yassı hale getiriyorum. Şimdi bıçak yardımıyla tam ortadan ikiye bu şekilde kesiyoruz. Evet, ikiye ayırdıktan sonra dikkatli şekilde ortadan bu şekilde açalım. Şimdi kestiğimiz bu ruloları iki kenarını tutacağız ve birbirine bu şekilde katlayarak şeklini vereceğiz. Böyle bu şekilde üst üste geçirerek rulo şeklini böyle sardım. Şimdi bu en başındaki kısmını tutuyorum ve normal böyle börek sarar gibi içe doğru büküyorum. Görüntü olarak uğraşılmış gibi duruyor ama gerçekten çok basit. Ben kameraya gösterdiğim için böyle yavaş yavaş dikkat ederek yapıyorum. Ama kesinlikle beş dakikanızı bile almayacak bir işlem. Ben videoda gösterdiğim için sadece üç tane yaptım. Bu yüzden normal bu şekilde iki kat kek kalıbına koydum. Ama siz normal muffin kalıbına koyabilirsiniz. Yoksa muffin kalıbı benim gibi bu şekilde koyabilirsiniz. Dediğim gibi üç tane yaptığım için gerek duymadım ben. Şimdi üzerine damla çikolata koyuyorum. Bunu isterseniz koymayabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şey de koyabilirsiniz. Üzerine de damla çikolata koyduktan sonra ikinci tarifimiz çikolatalı milföy muffin de hazır. Aynı şekilde işlemleri hızlandırarak gösteriyorum. İsterseniz bu kısmı geçerek üçüncü tarife geçebilirsiniz. Normalde bu tarifi hamuru hazırlayarak da yapıyorlar. Ama o şekilde biraz daha ağır olduğu için milföyle daha çıtır ve hafif bir muffin elde edersiniz. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim kesinlikle.
Bu tarifte yine aynı şekilde önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirerek hazır hale getirebilirsiniz. Çikolatalı milföy muffin tadı gerçekten enfes oldu. Şimdi üçüncü tarifimize geçiyoruz. Evet, şimdi son olarak üçüncü tarifimiz tarçınlı rulo kurabiye yapacağız. Cinnamon roll tipinde ama hamuru hazırlamaya gerek kalmadan böyle tarçınlı küçük kurabiyeler yapacağız. Şimdi bir tane dikdörtgen, e, milföy hamurumu bu şekilde üzerine hamurumu açmak için un serpiyorum. Altına da aynı şekilde un serptim. Ve merdane yardımı ile hamurumu dikdörtgen şeklinde açmaya başlıyorum. Şimdi açtığımız hamurun üzerine eritilmiş tereyağı kullanacağız. Siz ne kadar yapacaksanız ona göre tereyağı eritirsiniz. Şimdi hamurumun her tarafına eritilmiş tereyağımı güzelce sürüyorum. Ve tereyağımı sürdükten sonra üzerine yine toz şekeri ve tarçın karışımından döküyorum. Her yerine gelecek şekilde hamurumun üzerine karışımdan serpiyorum. Hamurumu ters çeviriyorum ve aynı işlemleri de diğer yüzünde de yapıyorum. Yine hamurumun tamamına eritilmiş tereyağımı sürüyorum ve daha sonra da toz şekeri ve tarçın karışımından yine aynı üzerine serpiyorum.
Hamurun her iki tarafına da aynı işlemleri yaptıktan sonra tarçın ve toz karışımını merdane yardımıyla hamurun üzerinden bu şekilde hafifçe yedirerek geçelim. Evet, şimdi hamurumuzu iki taraftan da küçük rulo halinde saracağız. Şimdi bu şekilde gelmeyen kısmına da tarçını serptim ve küçük rulo şeklinde ortaya kadar getiriyorum. Aynı işlemi diğer taraftan da rulo şeklinde sarıyorum ve ortaya doğru getiriyorum. Evet, şimdi rulo kurabiyemizi yapmak için hamurumuzu böyle küçük parçalar halinde keselim. Gördüğünüz gibi şekli bu şekilde iki taraftan da rulo halinde gözüküyor. Özellikle piştiğinde çok güzel gözüküyor. Şimdi ben tepsime hepsini dizdim. Ee, hepsini bir tepside yaptım. Çünkü üç farklı tarifi gösterdiğim için. Rulolarımızı da bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz ve yaklaşık iki yüz derece fırında yine aynı şekilde yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Evet, şimdi hepsi fırına gidiyor. Ben yirmi dakika kadar zamanlayıcımı ayarladım. beş dakika kadar da fazla pişirdim. Şimdi sunuma geçiyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı ve Instagram'dan Nefis Anne Kafe olarak takip etmeyi unutmayın. Mutlaka bu tarifleri denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer istediğiniz tarif olursa aşağıdan bize yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.